Killing.
Cold-hearted, but I'm just getting started. My eyes on the target. No, no.
Bunu da baydım.
You're the better one, you can't go
Geldi. Geldi.
To give me your loyalty, 'cause I'm taking the world, you'll see. They'll be
Oy! Yukarıda da gördüğünüz gibi doğru açı fightlarını anlatacağım bir video olacak. Hem sesli hem görsel anlatım olacak. Crosshair'ıma dikkat edin ve adamı sürekli açıma çekmeye çalışıyorum. Hani buna bir dikkatli bir bakın önce. Adamı açımıza sokuyoruz, tamam mı? Doğru açı fight'ı budur. Ben bunu yaparken genellikle aim'i jiroskopla dengeliyorum. Bakın adamı karşımıza alıyoruz ve adamı açımıza sokuyoruz. Bakın burada da Fatih'e yaptım. Bunu koymamın amacı da kötü değil, asla kötü değil hem de. İyi bir oyuncuya karşı da tutabiliyor yani. Yani onu göstermek tamamıyla. Fatih'e de selam olsun buradan. Burada da hatalı olan açı fight'ına geliyoruz. Adamın açısına aim'le atlamıyoruz tabii ki. Bu yanlıştır. Hani yanlış ve doğru olanı gösterdim ki aradaki farkı anlayın. Sizin burada uygulayacağınız tarife izle, öğren, uygula. En iyi uygulamanın yolu da iyi bir verim almaktan geçer. Önce siz iyi bir verim alacaksınız. İyi bir cihazınız, iyi bir FPS'iniz olacak. Ondan sonra çok çok iyi uygulayacaksınız. İyi bir verim almaktan bahsetmişken güzel kardeşlerime bir de motive videosu hazırlayayım dedim. Bir abiniz, bir kardeşiniz olarak size hiçbir zaman pes etmemeniz gerektiğini söyledim. Ama siz hep ön yargılı davrandınız. Yok 10 FPS yap, yok 30 FPS yap. Ya bırakın bu ayakları ya. Alın TikTok'a attığım ilk videom iPhone 6. Her şey sizin elinizde. Bu da kanıtı. Ben bu oyuna J7 ile başladım ya. Video çekemiyordum, video. Her şeyi geride bırakıyorsunuz kardeşim. Kendinize odaklanıyorsunuz. Kendinizi geliştiriyorsunuz. Kendini övmek gibi olmasın, çok çok iyi oynuyorsanız, çok üst düzey oynuyorsanız tabii ki FPS'iniz düşükken de bir şeyler yapabilirsiniz. Ama tabii ki bu yapabileceğiniz şeyler sınırlı olacaktır. Mesela bir yayın, bir video yapamazsınız. Bir video yaptım. Sola bakın. Sol yeşillik, sağa çamurluk. Hani kesinlikle FPS düşük olanlar beni yanlış anlamasın. Ben size tamamen hani dost acı söyler kavramını söylüyorum. Biraz da olsa sizi motive edebildiysem ne mutlu bana. Haydi şimdi videomuza kaldığımız yerden devam edelim arkadaşlar.
Sadece rakibimizin yeleğine odaklanmanızı istiyorum. Bakın yeleğe dikkat edin. Genellikle HS vuruyoruz. Gövde gitmiş olsa da yoğunluk HS gittiği için bir problem yok. Onun yanında bir şey daha dikkatinizi çekti mi? Yakın temasın en iyi kurallarından bir tanesi de iyi bir joystick'ten geçer. Joystick'i unutmayalım. Joystick de akılda kalsın. Şimdi sizlere kısa bir video daha hazırlayacağım. Joystick'i unutmayın dediğim gibi. Haydi gelin biraz da yakın temas rehberinden bahsedeyim sizlere. Birinci olarak aim'iniz çok güçlü olması lazım yakın temasınızın güçlü olması için. Hatta bu aim çok önemli. Genel olarak iyi olması lazım. Burada da gördüğünüz gibi joystick. Hem joystick hem güzel bir aim. Hani rakip gözü de baktığınız zaman zaten anlayacaksınız nasıl bir joystick olduğunu. Hani rakip gözünden canavar gibi oluyorsunuz adeta. Duvar tutuyor, sokmaz. Sokmaz, duvar tutuyor. Burada da gördüğünüz gibi pozisyon avantajı. Hani pozisyon avantajını her şekilde kullanmanız lazım. Uzak mesafe fight, yakın mesafe fight fark etmiyor. Evet, pozisyon avantajını da göstermişken pozisyon almayı öğrenin arkadaşlar. Şunu da söyleyeyim, beyin aim'den önce gelir. Yani beyninizi, mantığınızı kullanırsanız 1-0 avantajlı olursunuz. Ne demiştik? Pozisyon avantajı, joystick, aim. Hepsini yaptığınız an yenilmezsiniz. Ha bir de zıplamıyoruz arkadaşlar. Yakın fight'ta hiçbir zaman zıplamıyoruz. Önünüzde duvar gibi bir engel varsa zıplayabilirsiniz tabi. Hani bu tarz durumlarda. Bir de fake'li çıkış var. Fake atma var. Oraya da geleceğiz. Bakın zıplamıyorsunuz demişken görüyorsunuz mu? Şu mesafede şöyle zıplanılmaz. Bakın böyle zıplanılır. Böyle pozisyonda. Hani önünüzde bir engel varsa zıplıyorsunuz. Yoksa zıplamak kaybettirir arkadaşlar. Bu aklınızın bir köşesinde bulunsun. Evet, şimdi gelelim benim stilimde olan yakın temasa. Yakın temasın genellemesini yapacağım. Önce bir ses kasıyoruz. Adamı duyuyoruz. Adamı duyduk. Şimdi adamı delikten zıplayıp vuracağız. Çünkü böyle pozisyonlarda zıplanır. Ama düz fight atarken zıplanmaz. Kapıdan giriyormuş gibi yaptık ve rakibin sıkmasına neden olduk. Bakın bir daha yaptık ve rakip artık mermiyi bitirdi. Gördüğünüz gibi üstüne oynayıp vurduk. Olay da bu zaten. Eğer ki yakın temas fake attıysanız ve adam hala prefire atmaya devam ediyorsa burada çıkmamamız gerekir. Onu da belirteyim. Arkadaki adamın da sesini almıştım. Birazcık ayak oyunları yapıp birazcık mantıklı oynarsak zaten adam vurmamız için bir engelimiz artık kalmamışlar. Örneklendirmeleri yapıyorum ki kafanıza daha güzel otursun. O yüzden yazılara dikkat edin. Bakın bu ikinci adamı da joystick yapıp vuruyoruz. Anlattığım şeylerden geçiyor fightlar hatırlarsanız. Hani joystick, aim falan demiştik ya, pozisyon almak. Bakın bu son adama da prefire atıyoruz. Dürbün açmaya da bilirdik ama güzel vurduk. İyi bir cihaz da çok önemli. Sizi her zaman artıya götürür. Yaptığım vuruştan da anlayabilirsiniz zaten. Olmazsa olmazımız bir taktikten daha bahsedeyim. Bakın burada hızlı piklerle gir çık yapıyoruz. Dürbün zaten bu mesafeye açılır. Burada 2 saniye bir düşündüm. Hani beyin demiştik ya, beyin de önemli. Bakın bombayı çek yapıp bırakıp hemen silaha dönüp hop rakibi böyle mal edebiliyoruz arkadaşlar. Arkadaşlar burada çok çok önemli bir şey anlatacağım. Lütfen beni dinleyin. Kitleme sesleniyorum buradan. Lütfen dinleyin. Kimseye derdimi anlatamadığım, beni hayattan soğutan bir olay var. Ondan bahsedeyim sizlere. Ajitasyon yapmak istemiyorum. Kanalım çalındıktan sonra bu ortamdan biraz soğudum. Sonuç olarak yani bu YouTube benim ekmek teknem. Hani bununla geçimimi sağlıyorum. 250 bin kişilik bir ailem vardı. Şimdi ne durumdayız? Yine de Allah'a şükrediyorum.
Sezer'in kanalı çalındıktan sonra bir tık kötü oldu ya. Yoksa bu çocuk güzel ilerliyordu.
Ama gene böyle oynadığı sürece, böyle de durduğu sürece bu kişiliğiyle süper çocuk yani.
Evet, Barış abimin de dediği gibi kanal gitti arkadaşlar. Artık onu unutun yani. Beni cidden moralle motivenizle ayağa kaldıracak tek isim sizlersiniz. Hani hepinize sesleniyorum. Tüm kitleme sesleniyorum. Lütfen. Yani herkesin kaldırabileceği bir durum değil. 250 bin kişilik bir ailem var ve hepsi bir anda yok oluyor. Tüm emeklerin yok oluyor ve çıktığın basamakları tekrar çıkmaya çalışıyorsun. Ama bunlar aynı basamaklar. Sizlerden şunu istiyorum arkadaşlar. Abone olursanız çok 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 mutlu olurum. Çünkü aynı konuma gelmek için sizlerin desteğine ihtiyacım var. Beni yalnız bırakmayacağınızı düşünüyorum. Dinlediyseniz çok teşekkür ederim. Haydi şimdi videomuza devam edelim arkadaşlar. Bu arada arkadaşlar kırmızı küçük noktaya dikkat edin. Bakın kaskına tutuyoruz. Eğiminizi jiroskopla dengeleyin ve diğer parmaklarınızı dürbüne falan kullanın. Jiroskopsuz oynuyorsanız da jiroskopu açın. Ya benim için 3-4 gün açın. Zaten 5. gün alışırsınız, düzgün oynarsınız. Söylemeyi unutmadan yakın temasa tercih edilen 4 silah var. Uzi, UMP, Thompson ve Vector. Bunlardan en çok tercih edileni UMP. Ben de UMP kullanıyorum. Tutanak olarak da benim de olmazsa olmazım silah lazeri gördüğünüz gibi. Bu arada full rush oynayacaksanız şu ikili en güzel ikililerden bir tanesi diyebilirim. Eğer jiroskopsuz oynuyorsanız asla seri oynayamazsınız. Hani oynarsınız ama jiroskopla oynayan kadar seri oynayamazsınız. Açın o yüzden şu jiroskop, beni sinirlendirmeyin. Çabuk çabuk git aç. Aç gel koş. Zaten jiroskopsuz oynanmaz. Yazın yorumlara ya. Evet. Bakın arkadaşlar bu videoyu da esinlenmeniz için koydum. Şu seriliğe bakar mısınız? Yani parmak hareketlerine bakın. Son olarak da nişan yardımını açıp duvar engellemesini kapatın arkadaşlar. Bitti mi? Tabii ki bitmedi. Ben sizin oyunu iyi oynamanız için elimden geleni yapacağım arkadaşlar. Söylemek istediğim bir de yayın açlayan arkadaşlar için yayın kanalı açtım. Eğer ki kitlemizi toplayabilirsek burada video, orada yayın yaparız. Hepinizi oraya da bekliyorum arkadaşlar. Hadi bakalım herkes bir videoya güzel bir like atsın, güzel bir abone olsun. Yayın kanalı da açtım. Ona da abone olmak isteyenler varsa, canlı yayınlar bekleyenler varsa ona da bir gidin. Bir de sizin taktiklerinizi görelim bakalım. Bir de sizin hızınızı, refleksinizi görelim. Hadi bakalım arkadaşlar. Umarım video hoşunuza gitmiştir arkadaşlar. Joystick videosu için de bildirimleri açabilirsiniz. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hepinizi öpüyorum. Hepinizi seviyorum. Allah'a emanetsiniz.